Türkiye Cumhuriyeti değil, Amerikan emperyalizmi yıkılacak.
Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği Baş Müsteşarı Jess Baily, Gaziantep'e geldiğine pişman oldu. Katıldığı Türkiye-Amerika İlişkileri Konferansı'nda çok zor anlar yaşadı. Öğrencilerin sorularına kaçamak yanıtlar veren Baily'e hukuk fakültesi öğrencisi Yakup Beşli adeta şok yaşattı.
Irak'a demokrasi götüreceğiz dediniz, kan götürdünüz, Müslüman kadınların ırzına geçtiniz, Türk askerinin başına çuval geçirdiniz, Libya'dakine halk direnişi dediniz, Libya'daki destekli araçlardaki Amerikan bayrağını görmemizi istemediniz. Sizin demokrasiden anladığınız kan ve petroldür, başka hiçbir şey anlamıyorsunuz demokrasiden.
Üniversiteli genç sert eleştiri yağmurunun ardından iki de kritik soru yöneltti.
Bu demokrasi neden sadece Orta Doğu'daki petrol zengini, maden zengini ülkelere gidiyor? Bir Sudan'a, Somali'ye, Afrika'da açlıktan kırılan ülkelere gitmiyor. İlk sorun bu. Konuşmanızın başında ve sonunda hiçbir şekilde Büyük Orta Doğu Projesi'ne değinmediniz. Bizim Başbakanımız Tayyip Erdoğan da her yerde bu projenin eş başkanı olduğunu söylüyor. Bu proje kapsamında bugün üstünde bulunduğumuz topraklar Kürdistan toprakları olarak gözüküyor. Siz neden bu hain planınızı Türk gençliğinden gizliyorsunuz? İkinci sorun bu. Türkiye Cumhuriyeti değil, Amerikan emperyalizmi yıkılacak.
Neye uğradığını şaşıran Amerikalı baş müsteşar bir süre cevap veremedi, sonra kurduğu cümlelerse salondaki kimseyi tatmin etmedi.
Birçok noktada sizinle hemfikir değilim.
Uh, the, uh, uh, our, our goal in Afghanistan, which is not just an American project,
Ve bizim Afganistan'daki hedefimiz ki o sadece bir Amerikan projesi değildi.
I think there are about forty different countries working towards that.